Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Namı Diğer Caliorin. Bugün sizlerle C S iki sızıntılarıyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Çayınızı, kahvenizi, kolanızı aldıysanız videoya geçelim. Çok uzun bir video olmayacak. Hadi başlayalım. Öncelikle ilk videomuz hocam. İlk sızıntımız C S ikiye biliyorsunuz son zamanlarda bir sticker güncellemesi geldi. Artık stickerlarımızı beş tane koyabiliyoruz silah üzerine. Döndürebiliyoruz, istediğimiz yere konumlandırabiliyoruz. Silahın sağ veya sol tarafına bu stickerları yapıştırabiliyoruz. Fakat C S G O'da ölçeklendirme dediğimiz sonradan bırakılan bir sistem vardı sticker'da. İstediğimiz sticker'ın boyutunu büyütüp veya küçültebiliyorduk. Bu özellik kaldırıldı tabii C S G O'dan sonrasında. Fakat C S iki kodlarında scale, sticker scale adı altında bir koda rastlandı. Tabii bu şimdi akıllarda bir soru işareti bıraktı. Acaba scale, yani C S ikideki sticker ölçeklendirme, C S G O'daki sticker ölçeklendirmeleri tekrar oyuna eklenebilir mi? Ya tabii ki de bazı stickerlar eklenirse çok daha güzel, çok daha hoş duracaktır, çok daha estetik duracaktır. Ama bununla alakalı herhangi bir abartı büyük sızıntı olmadığı için, sadece kodla ilgili bir sızıntımız olduğu için dedim ki bunu neden söylemiyoruz. Tabii bu eğer gelmezse, C S G O'da bırakılmışsa bu tamamen, bence o büyük stickerlı skinleriniz varsa saklayın, çünkü ileride çok büyük paralara satabilirsiniz. İkinci sızıntımız, biliyorsunuz Baggage adında bir map'imiz var. Silah yarışıyla beraber gelmişti. Bunun alt katında bir kulübemiz var. Kulübenin içindeki kapıdan girdiğiniz zaman bir tane vanaların olduğu, açıp kapayabildiğiniz bir kutu göreceksiniz. Devre mi diyebilirim artık, neyse. Onun orada bir anahtarlık var hocam. C T anahtarlığı var. Böyle C T karakteri var. Hani çoğu insan oraya bir kere sıkar. Ama bu sallanıyor çok güzel deyip geçer. Ama biz bunu araştırdık. Biz bunu araştırdık ve kodlara rastladık arkadaşlar. Tabii bu konu iki bin on yediden beri var. iki bin on yedide keychain'leri hani gelebilir, anahtarlık ve muskalardan bahsedilebilir olarak iki bin on yedi ilk defa rastlandı. Ama şu an birkaç tane kod var elimizde. Bununla ilgili keychain olarak A K kırk yedi olan bir keychain anahtarlık, banana, muzun olduğu bir anahtarlık. Bloodhound biliyorsunuz eski operasyona bir gönderme bu. Grenade bombamız var. Plasma Ball ve Sugar Skull adında tam tamına altı adet keychain anahtarlığın olduğu bir sızıntı var. Ve Sugar Skull'da büyük ihtimal şu an gösterdiğim koleksiyondan, hani nasıl diyeyim size, hani sticker koleksiyonundan, kafalardan herhangi biri olabilir. Tabi bununla ilgili tabi daha fazla sızıntı buldukça hepsini yapacağım. Tabi Valorant şimdi diyecekler C S iki Valorant'tan çalmış keychain'i falan. Kanka böyle bir şey yok. iki bin on yedide zaten konuşulmuş. Oyuna eklenmesi muhtemel çünkü biliyorsunuz C S ikide Mayer, Major, Mayer ne lan? Mayer bizim oyuncu. Yanlış oldu, kusura bakmayın. Major'ın gelmesiyle oyuna şimdi ne eklendi? Kilowatt case. Oyuna ne eklendi? Sticker kapsülü. E, ilk Major çok büyük bir etkinlik C S iki için.
Anahtarlığın eklenebileceği söylentiler arasında ve tabii ki de bu anahtarlıklarla ilgili tonlarca şey yapılmış ama en çok hoşuma giden dört adet böyle bir konsept tasarımı yapmışlar arkadaşlar. Bunlarla ilgili açılış kapanış peklerini de koymuşlar. Cloud nine'ın, FaZe'in, G iki'nin ve Navi'nin anahtarlıklarını zaten şu anda görüyorsunuz. Bence çok hoş ve Major'ın ben bu kadar az bir etkinlikle, az bir yenilikle biteceğini de düşünmüyorum. Haberiniz olsun, ya finalde ya da ana turnuva başlayınca bence bunlardan herhangi biri gelebilir. Ve yeni bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. Bu Nvidia kullananlara ilgilendiriyor. <laughs> Nvidia'da yeni bir güncelleme var. Daha beta'da. Ben bunu sızdırıldı olarak şey yapıyorum. Çünkü daha beta'da abi. Biliyorsunuz bizim Nvidia GeForce Experience dediğimiz bir sistem vardı. Herkesin böyle nefret ettiği aslında program. Çünkü çok garip olaylar oluyordu. Burada artık yani ben de şöyle hemen geçelim o zaman, değil mi? Geçelim bence. Tak. Ver abi smoke'ları. Burada hemen yeni özellikler var. Bayağı sade bir tasarım yapmışlar. Bu da bir sızıntı sayılır aslında. Çünkü ben bunun oyunu ne kadar etkilediğine bakacağım arkadaşlar. Bunu video haline getireceğim. Yani kendim de deneyeceğim. F P S artışı var mı yok mu? Bununla alakalı size videoda yapacağım arkadaşlar. Ben bunu performansa çektim. Tabii bunlar hep düşük alıyor. Burada bir sürücü ayarları kısmı var. Burada düşük gecikme modu var bakın arkadaşlar. Yani <laughs> burada bir ultra'ya aldım. Bunları deneyeceğim. Bu da bir sızıntıdır aslında. Eğer çok hani iş yaparsa bu yeni güncelleme C S ikide optimize bir şekilde çalışırsa ve bu C S ikiyi daha rahat oynamanı sağlayacaksa ben biraz deneyip bununla ilgili de video yapacağım size arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle içerik görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, video beğenmeyi, yorum yapmayı ve çana sokmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince video yapmaya çalışıyorum. Eleştirebilirsiniz. Şahsıma hakaret olmadığı sürece biliyorsunuz zaten bütün yorumları da cevaplıyorum arkadaşlar. Ve tekrar teşekkür ederim. yüz seksen <laughs> abone olduk. Herkes sağ olsun çok destek oluyor. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, daha fazla hangi içerikleri görmek istersiniz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz teşekkür ederim. Yaparım biliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.